iki bin yirmi dört yılı yaklaşırken herkes gibi bizler de gelecek yılı ailemizi, ülkemizi ve dünyamızı neler beklediğini merak ediyor. Bu nedenle birçok kişi astrologların ve kahinlerin neler söyleyeceğine kulak kabartıyor. Bu kahinler içinde en özel isimlerden birisi de hiç kuşkusuz Uygur asıllı Bakşı Şaman Selenge. Astrologlara, falcılara inanmayan milyonlarca insanı bile hayretler içinde bırakacak şekilde kehanetleri birbiri ardına gerçekleşen Şaman Selenge'nin iki bin yirmi dört yılı için neler söyleyeceğini hep birlikte merak ediyoruz. Şaman Selenge, kendine özgü mitolojik gerekçeler ile kehanetlerinin herkesin eline ulaşmasını istemiyor. Sadece Türk mitolojisine saygı duyan ve gerçekten ilgilenen kimselerin kehanetlerini öğrenmesini arzu ediyor. Bu nedenle Şaman Selenge'nin kehanetleri, sadece Zaman Mekan Makinesi kanalının katıl özelliğini kullanan üyelerine açık biçimde yayınlanıyor. Ve yine sadece Selenge izin verdiğinde herkese açık hale getirilecek bu kehanetlere nasıl ulaşabileceğinizi videomuz son bölümünde anlatacağız. Ancak bundan önce Türk dünyasının ünlü kahini tarafından geçtiğimiz yıl, iki bin yirmi üç yılı ve sonrası için gerçekleşecek olaylar arasında sıralanan çok önemli iki kehanetini hatırlatmak istiyoruz. Çünkü bu kehanetler, bugünlerde İsrail ile Hamas arasında yaşanan savaşta herkesin gözü önünde gerçekleşmeye başladı. İsterseniz geçen yıl bugünlerde Zaman Mekan Makinesi ekranlarından yayınladığımız ve linki açıklamalar bölümünde yer alan iki bin yirmi üç kehanetlerine dair videomuzdan bir kesit yayınlayalım. Bakalım Selenge yirmi üçüncü kehanetinde neler söylemişti ve biz bunu nasıl yorumlamışız?
yirmi üçüncü Kehanet. Körmöz dedi ki, sen nasıl da namussuz bir adamsın. Nasıl bu kadar ahlaksız olabiliyorsun? Aldakçı Han senin canını alsa, Erlik Han bile Tamu'yu kirletirsin diye istemez seni. Vay vay vay. Gerçekten çok sert ifadelerle dolu bir kehanetle karşı karşıyayız. Öz Türkçeyi bilmeyenler için şöyle bir izah etmeye çalışalım. Tamu, kök Türkçe'de cehennem anlamına geliyor. Yunus Emre şiirlerinde de cehennem yerine bu ifadenin geçtiğini biliyoruz. Erlik Han ise Göktengri inanışında cehennemi de yöneten kötücül bir varlık. Biraz İslamiyet'teki şeytan ya da iblis figürünü andırıyor. Bu kehanette son derece büyük bir günah işleyen ve bu nedenle herkesin bedduasını alacak kötü birisine sesleniliyor.
Bugünkü dille söyleyelim. Ölünce zebanilerin bile onu cehennemde görmek istemeyecekleri kadar kötü birisiyle karşılaşacağız.
İzlediğiniz bu kesitte anlatılan ve işlediği büyük günahlar yüzünden cehenneme bile kabul edilmeyecek kadar kötü olan adam İsrail lideri Netanyahu olabilir mi? Bombalanan hastaneler, gaddarca öldürülen Filistinli siviller, üzerlerine ölüm yağdırılan masum çocukları hatırladıkça neden olmasın dediğinizi duyar gibiyiz. Ancak bu kadarla kalmıyor Selenge'nin söyledikleri. Şimdi iki bin yirmi üç yılı için yayınlanan otuz birinci kehaneti hatırlayalım.
otuz birinci Kehanet. Körmös dedi ki, Talmud'da böyle yazmıyor. Servet avcılarına her yöntem mübah mı? Talmud, Yahudi Musevi inancına özgü kutsal metinlere verilen isim. Bu kehanetin Yahudi kökenli bir kişinin kendi kutsallarını çiğneyerek büyük çaplı bir hırsızlığa imza atacağını gösteriyor. Belki Musevileri topyekün karalayacak çapta bir yolsuzluk söz konusu olabilir ve buna doğrudan samimi Musevilerin bile tepki göstereceği yorumu yapılabilir.
Çok açık değil mi? Günahkar bir Yahudinin işleyeceği günahlardan söz ediliyor. Yahudiliğin kutsal kitabı Talmud'da ise öldürmeyeceksin diyor. Ancak ülke içinde yaşanan olaylar nedeniyle koltuğu sallanmakta olan Netanyahu, Hamas'ın saldırılarını bahane ederek Filistinli masumlara kan kusturuyor. Görüldüğü gibi Şaman Selenge, İsrail ile Filistinliler arasında yaşanacak korkunç olayları, iki bin yirmi üç kehanetlerini sıralarken söylemiş bize. Elbette kendi üslubuyla. Türk mitolojisinin derun alemden gelen gizemli varlıkları Yeyüciler ve Körmösler, bakalım iki bin yirmi dört için neler söyleyecek? Kanalımıza katıl özelliğini kullanarak üye olan izleyicilerimiz birkaç gün önce açıklanmaya başlanan iki bin yirmi dört kehanetlerini herkesten önce öğrenebilecek. Bu kehanetlere sadece Türk mitolojisiyle gerçekten ilgilenen ve saygı duyanlar ulaşabilsin istiyoruz. Bu değerlere saygı duymayan, alay konusu yapan veya fanatik duygularla aşağılayan kimselerle Selenge'yi muhatap etmemek için yaptığımız bu uygulamayı anlayışla karşılamanızı rica ediyoruz.
YouTube'un katıl özelliğinin aktif olmadığı Azerbaycan ve Rusya gibi ülkelerde yaşayan dostlarımız için önümüzdeki haftalarda İngilizce ve bu ülkelerde konuşulan Türkçe ile seslendirilmiş özel videolar yayınlayacağız. Türkiye Türkçesi dahil olmak üzere İngilizce, Kazakça ve Azerbaycan Türkçesi ile dört ayrı dilde seslendirilmiş videolar şimdilik sadece kanal üyelerimize özel yayınlanıyor. Bu özelliğe ulaşmak için öncelikle açıklamalar bölümünde yer alan linki tıklamanız gerekecek. Daha sonra önünüze çıkan menüden Şaman Selenge'nin Kehanetleri seçeneğini takip ederek işlemleri tamamlamanızı rica edeceğiz. Bütün bu işlemleri yaparak kanalımıza üye olan izleyicilerimiz, Şaman Selenge'nin kehanetlerinin yanı sıra videolarımıza erken ulaşma, Amerikalı filozof kahin sürmeli kadının kişiye özel kahve falı gibi ayrıcalıklardan da yararlanabiliyor. iki bin yirmi dört yılının Türk dünyasına ve tüm izleyicilerimize esenlikler getirmesini diliyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.